Katarak hastalığı ilerledikçe yakını gözlüksüz görebilir miyiz? Bu konuda bazen şöyle sorularla geliyorsunuz. Hocam benim babam uzağa yakını gözlükle görürken birden gözlükleri attı, yakınını artık gözlüksüz okuyor. Böyle bir şey mümkün mü? Hatta bazen babalar diyor ki işte artık çok daha sağlıklı besleniyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, gözümü düzelttim diyor. Böyle bir şey mümkün mü? Maalesef hayır. Katarak zamanla ilerledikçe gözü miyopa doğru döndürür. Ne demek? Yani miyop olduğunda, yakına baktığında gözlüksüz görebilmeye başlar. Nasıl 40 yaşından sonra miyop olan hastalar gözlüksüz yakını görebiliyorsa, katarakla beraber miyop olan gözde yakını gözlüksüz görebilir. Fakat bu kataraktın balayı dönemidir. Yani uzun bir zaman sürmez. Belirli bir süre sonra artık yakında bozulduğunda kişi ne uzağı ne yakını rahat göremez. Bu dönem yavaş yavaş olduğu için çoğu zaman kişiler bunu fark edemez ve ısrarla ben çok iyi görüyorum diye iddia bile edebilirler. Bu nedenle etrafınızda gözlüğünü attığını ve yakını daha iyi görebildiğini söyleyen yaşlılar varsa katarak hastalığı olabileceğini unutmayın ve mutlaka bir göz doktoruna başvurun. Herkese sağlıklı günler dilerim.